Yapamadık da. Zaten AK Parti'ye güvenenlerin çoğu da üye bu taraftakilerden.
İrem Hoca ile matematik dersi indiremeyenler için kısaca özetliyorum.
Hani burası da çok fazla üye yapabileceğimiz bir nokta değil.
İlk önce DS180'den sonraki videosuna gidin. Ve buradan buna basın.
Yani sizin çevrenizde eğer varsa öyle hani güvenilir bir şekilde hani AK Parti'ye güveni, çünkü çoğu insanın güveni kırıldığı için üyelik de yapmıyor.
Buna bastıktan sonra buna basacaksın. Eğer bu link çalışmazsa bu linke tıklayacaksın. Ben bu tıklayacaktım.
Esin Başkan, Berkut Başkan ikiniz en kötü, en kötü burada CHP'ler sizi dövecek çıktı geriye gittik açtık.
Bu linke tıkladığınızda hem aşağıda İrem Hoca ile matematik dersi V1 Android yazıyor.
2 saatin içinde 15 15-16 tane üye yaptık.
Siz bunu indireceksiniz. Çünkü siz Android indireceksiniz.
Biz de değil mi Başkanım?
Ufuktepe'de ve pazar günü yaptık.
Ya da bilgisayarlar için bunu veya bunu indireceksiniz.
Hiç kimsenin doğru düzgün Ufuktepe pazarında yaptık.
Ben de bilmiyorum.
Ama pazar
Burada dedi CHP'lerle böyle böyle dedi 2 saatin içinde 15-16 tane üye yaptık.
Mod edebiliyor musunuz? Ha, neyse.
Ufuktepe'nin o taraftakiler yarısı AK Partili zaten.
Siz Android indireceksiniz buna.
yanlış şöyle diyeyim. Biz bir
İrem Hoca ile matematik dersi V1 indireceksiniz. Buna basacaksınız.
Kafaya başkan dedi burada CHP'ler şimdi bizi dövecekler, ölecekler.
Dosya tekrar indirilsin mi? Ben indirdiğim için böyle diyor.
Bizi öyle dediler ya başkanım.
Sizde de öyledir.
Aynen öyle. Zaten her gittiğimiz yerde aynı şikayet var.
O öyle değildir, ben bilmiyorum.
Yok işte AK Partililer burada istenmiyor.
Neyse, tekrar indire bastığınızda
Ama biz hiç şöyle diyeyim, biz bugüne kadar hiç tepki almadık.
tekrar indire bastığınızda dosyalarda yüklenecektir.
Gerçekten hiç tepki almadık. Ya belki kadınız diye bize saygısızlık yapmak isteyen olmadı. Bir de hani uslup her zaman çok önemlidir bana göre.
Ve yüklenmesine bekliyorum. Herhalde yükleniyor.
Uslubuna göre hareket edersen, gelen kişiyi ters tepersen, sana soru sorduğunda hani ters tepki verirsen tabii ki insanlar kaçar. Ama tamam efendim haklısınız, doğru diyorsunuz. Düşüncenize saygımız var dedikten sonra o insanlar bile yumuşuyor.
Bu ne lan?
Ben hani katılmıyorum öyle insanların yok işte CHP'liydi, yok vurdu kırdı, dövdü olayına ben hiç katılmıyorum.
Bakın arkadaşlar, burada yüklenecek. Burada.
Ya bizim burada biz mesela ters konuşan insanlarla karşılaştık ama haklısınız deyip geçiştirdik.
Burada yüklenecek.
Hani şey münakaşaya girmedik ama tamam.
Ya
Yani çoğu gerçekten hani biz onlara tekrardan bir güven sağlamamız lazım.
tabii ki kırgınlarımız çok.
Esin Başkanım sizge bir şey diyorum.
Lan.
Bütün yerde öyle ama eskiden bak değil mi? Belediye bizde olsa daha güzel olurdu ama ne oluyoruz?
Bakın.
Orada bu bizim şeyimiz olmalı.
Woo.
Ben böyle
2 dakikadır bekliyoruz ve yüklenmiyor. Hiç yüklenmiyor. Neyse arkadaşlar, böyle yüklediğinizde ben şuna tıklayacağım. Olmuyor çünkü.
Tiyatrocu diyerekten geçtim. İnşallah söylemişlerdir. Tiyatro oyunu.
Uygulamaya hazır. İrem Hoca ile matematik dersi uygulamayı güncellemek istiyor musunuz? Güncelleme basın ama size indir olacak.
Ama işte Mesut Özarslan'ın özü de AK Partilidir, onu söyleyelim.
Ben oyunu güncelliyorum şu an. Ne yapıyorum lan ben? Uygulama yüklendi mi? Sonra buradan aça basıyoruz.
Ya başka caminin önünde değil de okuldaki çocuklara
Hoş geldin be ya.
Geçmek için buna basın. Buradan
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Neyse şu iki soruyu yapar mıyım?
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin.
Hayır.
Ne olmuş başkanım?
Ben geçeceğim.
Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin.
Arkadaşlar işte böyle indiriliyor. Hadi bye.